Sevgili komşularım, yeni bir yıla, yeni umutlarla, yeni hedeflerle giriyoruz. iki bin yirmi altı yılının geleceğe daha güvenle baktığımız, yarınlarımız için daha sağlam adımlar attığımız bir yıl olmasını diliyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ortaya konan tam bağımsız Türkiye vizyonu, ülkemizin uluslararası alanda daha güçlü olduğu, çocukların ölmediği, annelerin ağlamadığı, kardeşliğin daha güçlendiği bir Türkiye hedefidir. Bizler de yerelde bu güçlü yürüyüşün bir parçası olarak Beykoz'da daha huzurlu, daha güvenli, daha umutlu bir geleceği sizlerle birlikte inşa ediyoruz. iki bin yirmi altı daha sağlam temeller üzerinde planlı, istikrarlı ve hizmet odaklı bir yıl olacak. Beykoz Belediyesi olarak iki bin yirmi altı yılı Beykoz'a değer projelerimizle her mahallenin söz sahibi olduğu, kimsenin kendini yalnız hissetmediği, çözümlerin kalıcı olduğu bir yılı birlikte yaşayacağız. Bizim pusulamız hep aynı. Beykoz'un insanı, Beykoz'un huzuru ve Beykoz'un geleceği. Bu duygularla iki bin yirmi altı yılının Beykoz'umuza, ülkemize ve tüm insanlığa barış, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.